Herkese merhabalar. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Ripple bakacağız. Gelelim Bitcoin'e. Günlükteki piyasa yapısı swing high, swing low olarak belirleyebilirsek burada bir high var veya bir tepe, bir dip yapmış, tekrar bir tepe yapmış. 42.000 seviyesinde tekrar bir dip yaptıktan sonra yeni bir tepe oluşturmuş gibi görünüyor. Şu an fiyat 55.922. Bu Binance, Bitfinex broker'ın fiyatı. Sizin aracı kurumundaki fiyatınız belki farklı olabilir. Şimdi günlükte bir uptrend, yani yükseliş trendi görüyoruz. 4 saatliğe gelelim. 4 saatlikte fiyat bir alçalan dip, alçalan tepe yapmakla uğraşıyor. Yani şu şekilde bakabiliriz. 4 saatlikte en son dip ve tepe. Ondan sonra tekrardan bir dip, alçalan tepe, tekrardan bir dip veya burayı saymayıp şu şekilde dip yapmış ve şimdi alçalan tepe yapmakla meşgul. Şu an fiyat nereye doğru gider? Öncelikle kademe kademe bakmamız gerekiyor. Şahsen 60.300 üzerinde bir kapanış yapmadığı takdirde fiyat alçalan tepe ve yani yeni dipler yapmaya gidecektir. Burada gözlemlememiz gereken önemli bir seviye, yani düz rakamla 51.800. Şimdi bu senaryo tabii ki 60.600'ü geçtikten sonra bu senaryo iptal. Konuşmamızın bir anlamı yok. Şimdi ilk etapta fiyat şu şekilde bir alçalan tepe yaptıktan sonra tekrar 52.000'e doğru giderse buradaki tepkiye bakmamız gerekiyor. Eğer burada tepki almayıp güçlü bir kırmızı mumla geçiş yaparsa o zaman şu senaryo olur. Şu şekilde aşağıdaki bir alt bölgeye iner. Orası da daha önceki talep bölgesi, test edilmiş birkaç defa. Buradan tepki alıp almayacağını buraya gelince görebiliriz. Mumların hacminden, büyüklüğünden nasıl bir tepki almış, yeni dipler oluşturuyor mu, yeni tepeler oluşturuyor mu? Bunu o zaman bakabiliriz. Yani şimdiden bir öngörü veya bir beklenti içerisine girmek mümkün değil. O yüzden fiyatı daima Adım adım, kademe kademe analiz edip beklentileri de adım adım yapmak gerekiyor. Şu an dediğimiz gibi fiyat satıcılar daha baskılı gibi görünse de 60.000 seviyesini geçebilir mi? Onu birlikte göreceğiz önümüzdeki saatlerde ve günlerde. Benim kişisel beklentim Bitcoin'in burada tutunamayıp, yani bu seviyede tutunamayıp sonra tekrardan bir alçalan tepe yapıp tekrardan 52.000'e doğru ilerlemesi. Ben bu senaryoyu daha reel görüyorum. O yüzden ona göre işlem veya pozisyonumu alacağım. Buradaki duruma göre de işlem alıp almama ona göre değerlendirmek gerekiyor. Çünkü neden burası? Daha önce fiyat bir direnç olarak görevini yapmış, bir test etmiş. Sonra tekrar gelmiş, ikinci bir test etmiş. Sonra küçük bir test ile bu bölgeye geçmiş. Yani burası da önemli bir arz bölgesiydi. Genelde arz bölgeleri geçildikten sonra talep olarak işler. O yüzden burayı beklemekte fayda var. 52.000. Ha tabii ki 60.000 geçerse o zaman bu senaryo iptal. Şimdi günlükte dediğimiz gibi fiyat ne zaman düşüş trendine geçer veya geçebilir? İlk başta 45.000'in altında kapanış yapması gerekiyor. 45.000'in altında kapanış yapmadığı takdirde hala yükseliş trendi geçerlidir ve kesinlikle düşüş gözlemlemek veya beklemek yanlış olur. Çünkü trend çiziminde işte swing high'lar vardır. Yani en uç tepeler ve en uç dipler diye. Bu aradakilerini saymayız genelde. Çünkü fiyat tepe yapmış, tekrar dip yapmış ve burayı geçtikten sonra yeni bir tepe yapmış. Bu aradakileri genelde minor trend olarak görürüz. O yüzden swing high, swing low olarak buraları çizeriz. Yani beklenti bu şekilde. Uzun vadede Bitcoin'in düşmesi için 45.000'i geçmesi gerekiyor ki o da bir onay değil. Sadece bir sinyal. Yani bir defa düşüp sonra tekrardan yukarıda gidebilir. Buna da silkeleme veya manipülasyon diyebiliriz veya ne diyorsanız onu diyebilirsiniz. Bir defa kırması pek bir şey ifade etmiyor. Bitcoin'de durumlar bu. Yani izleyip görmek lazım. Benim beklentim şu an alıcıları pek güçlü olduğunu göremiyoruz. O yüzden 52.000'e doğru gitme ihtimali biraz yüksek. Buraya gelince tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum. Gelelim Ethereum'e. Ethereum'e daha önceki çizdiğimiz talep şu an fiyat hala oraya geçemedi. Günlükte bir bakalım duruma nasıl. Burası bir tepe, burası bir dip. Yalnız bir önceki tepeyi şu an fiyat geçemedi. Burada biraz oyalandı. Şu an yükseliş trendi devam etmekte. Bunu nasıl anlayabiliriz? Yani fiyat tepe yapmış, dip yapmış, tekrar tepe yapmış, dip yapmış. Daha önceden de tepeler, dipler var. Yani fiyat günlükte yükseliş trendinde. Şu an 4 saatlikte de yükseliş trendi onaylandı. Çünkü burası ilk dip, burasıydı. İlk tepe burası. Sonra bir dip yapmış, tekrar bir tepe yapmış, tekrar bir dip yapmış. Bu seviyeyi geçtikten sonra trend onaylanmış. Kısa vadede de onaylanmış olabilir. Bu bir manipülasyon da olabilir. Bundan tam emin olmamız için 1880 seviyesini geçmesi gerekiyor tekrardan ki emin olalım. Fakat günlükte zaten yükselişte olduğu için şu an içinde alıcılar pek baskılı değil. Biraz yatay fiyat hareketi seyrediyoruz. Buradaki gördüğümüzden hariç. Ama ben yine de Ethereum'dan yükseleceğinden en azından beklentim yükselişten yana. Yani önümüzdeki saatler ve günler tekrar yükselişi göreceğimizi düşünüyorum. Litecoin'da şimdi fiyat en son dip olarak burayı görebilirsek, en son buradan bir önceki tepe burasıydı. Veya burası dip, tekrar tepe, dip ve en son tepeyi gördük. Fiyat şu an buralarda. Eğer 194 doların altında kapanış yapar ise tekrardan şu şekilde bir dip oluşturup bir alçalan tepe oluşturursa fiyat bir aşağıdaki talebe doğru yol alacaktır. Yani 165 dolar seviyesine. Şimdi günlükte Yükseliş trendi devam ediyor. En son tepe yaptıktan sonra yeni bir, bu tepeden daha yüksek bir tepe çizgi grafiğinden henüz yok. Yani burayı geçen bir tepe yok. O yüzden fiyat eğer bu seviyenin altında kapanış yaparsa, yani uzun vade için söylüyorum bunu, 122 dolar seviyesinin altında kapanış yaparsa, yani o zaman bir düşüş trendi, belki ayı trendi başlayabilir. Belki sadece bir sinyal ama henüz oraya gelmediğimiz için oraları konuşmak pek reel değil. Şu an 4 saatlik trende bakacak olursam yükseliş trendi görünüyor. Ne zaman ki tersine döner veya ayı trendine dönüşür, 194 doların altında kapanış yaparsa o zaman tekrardan düşüş senaryosu izleyebiliriz. Şimdilik Litecoin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ethereum'e gelecek olursam, Ethereum'de bugün uzun uzun aradan sonra tekrar bir alıcıların baskılı olduğunu gördük. Daha önceden trende bakacak olursak günlükte en son dip burası yapmış. Tekrardan burada bir tepe oluşturmuş. Yeni bir dip, yeni bir tepe, yeni bir dip ve en son tepe. Şu an fiyat premium veya indirimli seviyede, yani premium level dediğimiz premium price, yani indirimli fiyat seviyelerinde. O yüzden de fiyat buradan alıcı baskısı görmüş. Şu an beklentim günlükte Ripple bana göre yükseliş trendinde. Uzun vade haftalıkta tabii ki henüz olmasa da günlükte yükseliş trendi. Belki biraz daha silkeleme veya manipülasyon yapabilir. Yani tekrardan biraz aşağı doğru gidip buralara kadar da çekilebilir. Yani şu seviyeye kadar. 30 kuruş ile 25 sent arası seviyesine de inebilir. Yani buradaki margin al sat yapanların stoplarını toplamak için burada emin olabiliriz ki çok stop vardır. Yani buralarda, bu seviyelerde çok stop vardır kesin.
Belki bir manipülasyon hareketi yapabilirler. Veya şu senaryoda olabilir. Fiyat tekrar gelip tekrardan bir atak yapabilir. Bu şekilde birkaç saat düşüş trendi gösterip şu seviyeden tekrar alıcılar baskılı çıktığında o günlükteki yükseliş trendi devam edecektir. Ripple ile söyleyeceklerim bu kadar. Evet, bu videoda bu coinleri analiz ettik. Bir sonraki videoda 10 adet altcoin analizi yapacağım. Bir sonraki videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Eğer yeni seyrediyorsanız beni kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.